Evet arkadaşlar, şu anda e, doğada yaşam serimizin e, ikinci videosunu çekiyorum. Arkadaşlar hatırlarsanız birinci videoda yine buralar buralarda kalmıştık. Ben de şu anda onun ikinci serisini çekiyorum. Yani Doğaya Karşı serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Şu an önceki videomdan ayrı yani bu.
Gel buradan otur bak.
Arkadaşlar burada kalmıştık. Ben de devam ediyorum.
Gel kızım otur bakayım.
Böyle ormanlık alanlarda kalmıştık hatırlarsanız, şelale falan vardı. Şu tarafa doğru yürüyecektik.
Yat buraya.
Ee, arkadaşlar bu e, doğa doğada yaşam serisinde şöyle bir şey var.
Üstünü aç yat.
Ee, arkadaşlar biz şu anda hani doğada kalma kalmaya çalışmıyoruz. Hani böyle doğada geziyoruz, doğa yürüyüşü falan yapıyoruz.
İleri ayağına sıcak.
Birazdan e, bir tane e, yer bulup orada oturacağız arkadaşlar. Piknik alanı mı ne varmış? Orada galiba oturacak yerler varmış. Hemen oraya gidip orada oturacağız arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz? Ses yankı da etmiyor.
Suların sesini.
Babaanne.
Hadi gelin. Kenardan gidin.
Beni.
Düşersiniz.
Kimse beni duymuyor, yalnızım.
Azra farklı telefon değil mi?
Çırpı felek. Yürüyeceğiz böyle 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 yürüyeceğiz. Yürüyelim. Ay bok mu lan o?
Geriden gidin. Geriden. Bak burada şey de varmış.
Ay şurada bir şey kıpırdadı. Ben korkuyorum.
Bak değirmen varmış şurada.
İlk kaylar gibisin.
Değirmeni çek. Bak değirmen.
Ya gördüm gördüm babaanne ben. Yürü babaanne, sen en önden git.
Düşersiniz, geriden gidin. Bak demek ki oradan geliyor, değirmeni çalıştırıyor. Buralardan su geliyormuş.
Acele et. Korkuyorum kertenmele.
Bu değirmenin şeyiydi.
Kertenmele yalnız. Kertenmele. Kertenkele değil, mertenbele. Ne mertenbelesi ya ama. Yanlış söylüyorum. Ormana geldim, kafam karıştı. Şu anda gerçekten acayip zorlu yerlerden geçiyoruz. Yani buradan düşsek gerisi uçurum zaten. Taşa çarpacağız, öleceğiz yani. Öyle. Şu anda gerisi uçurum yani. Şuradan yürümezsek gerisi uçurum. Başka yere dönemiyoruz. Böyle yürüyeceğiz.
Ha, köprü şurada, orada oturalım.
Ay.
Gayrı ayağınız kayar, aman da dikkat edin.
Ay Allah, düşüyordum babaanne. Düş, hem de tam o tarafa.
Bekleyin, dur düşersiniz. Antaş köprü, orada oturalım.
Şu anda ormandan çıkıyoruz.
Köprünün üstüne çık çek. Azra.
Ben köprünün üstüne çıkacağım ve size köprüden her yeri göstereceğim. Şöyle şöyle böyle şöyle şöyle böyle. Köprünün üstünden herkes görünür. Şu anda köprüye çıktım. Yıkılmaz değil mi bu? Yok canım, ne yıkılacak? Taş köprü kocaman.
Hop.
Azra buradan çek, çok güzel.
Şöyle direkt.
Buradan çek, beni de fotoğrafımı da çek, bir naz atın. Şuradan da şelale de görünsün.
Tamam.
Bak böyle çek, burada dur çek.
Tam burada durayım.
Biraz gel şu su da görünsün.
Görünmüyor ki, o zaman oraya geç.
Hı. Biraz suya doğru çek. Azra. Suya doğru çek. O kadar uzak çekmiyor güzel. Yakına gel.
Ama su tam görünmüyor ki.
Bak şurada duracaksın, hem suyu çekeceksin hem beni. Benim yarımı da göstersen olur.
E su aşağıda kalıyor ama gözükmüyor.
Biraz gel yakına gel. Ha şimdi çek. Biraz kaydır. Çektin mi?
Evet.
Güzel oldu mu yoksa?
Bilmiyorum.
Tamam git sen de.
Şurada akan şelale. Yalnız yani. Ah neden bulanıksın telefon? Telefon düzel telefon. Karen nereye gidiyorsun, gel. Burada oturacağız. Ah terledim, üstüme çıkartacağım.
Azra bir tane şöyle çek.
Beni çeksene be. Beni çek beni. Beni. Sakın videoyu durdurma.
Anne ben de üstümü çıkartacağım. Tut şunu.
Bam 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 bam.
Bana kapatma.
Belin, belinize bağlayın.
Üstünü de tutuyor baban.
Elime ver.
Ben belime bağlıyorum. Benim taktiğim zaten her zaman budur. Ah güneş geliyor.
Öyle değil. Getir ben bağlayayım. Gayra öyle değil.
Bak bana. Ver bana.
Al telefonu. Al. Nerede kapan?
Merhaba. Video mu açacaksın kanalına?
Nerede kapan?
Kanalına.
Ha biraz şuraya bağlayayım.
Arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bu arada e, Kayran'da bir YouTube kanalı var. Adı da Oyun Brawl Stars. Arkadaşlar Kayran kanalına da abone olmayı unutmayın. Şu anda daha tam açmadı kanalını. Sadece bu akşam kanalı açılacak ve çektiği videoları hemen yollayacak. Daha doğrusu hemen izleyebilirsiniz demek istedim.
Dört, beş,
Deyirəm buralar belediyeler niye böyle düzenlemiyor ki? Ne
Babaanne hatıra. El salla. Dede el salla.
Ben de sallayayım.
Böyle bir video. İşte öylesine çekiyoruz bu videoyu. Ama Azra için
Çok uzağa gitmeyin, gitsin gelin.
ben öylesine çekiyorum ya.
Çok ağacın altında mı?
Arkadaşlar şuradan şöyle ormanlık alan yine aynı şekilde ama e, biz oraya gitmeyeceğimiz için çok fazla takılmayacağım, takılmayacağım oraya. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim. O tarafta ay gül var. Ya yerim ben seni gül. Gül içinde bir şey mi var? Yok bir şey yok. Neyse. Koparmayalım, o daha çok çıksın. Bir dahakine gelince koparırız bir tane. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Doğa bu. Doğanın kanına uymalıyız. Doğada yaşamdayız şu anda. Doğada ne doğada?
Bak çınar ağacı şurada kocaman.
Çınar. Şu kocaman çınar ağacı mı ya?
Ben de oturacağım babaanne.
Bana düşünsene telefon bak.
Aman düşersin. Gel buraya.
Bana düşünsene bak telefonu böyle çekerken buraya bir düşüyormuş içine.
Oo, dalak. Kayra düşersen gel kucağımda tutalım.
Ah.
Oldu mu?
Evet, yoruldum.
Git kafayla korkuram düşersin oğlum.
Pam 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 pam. Pam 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 pam. Aa, koşuyor. Koşunca sarsılıyorum. Ne kadar şey bir şey değil mi? Koşuyor. Buradan kendimi kesinlikle fotoğrafı almalıyım.
Ado, ado, acıktı.